Kafa kafaya başlıyor. Hemen ilk sorumuz gelsin. Temmuz 2025'te 49.9 dereceyle Türkiye sıcaklık rekoru nerede kırıldı?
Adana.
Yaklaştın ama daha yukarı.
Şanlıurfa.
Mersin.
Şanlıurfa, Gaziantep.
Şu tarafa doğru.
Urfa.
Şu tarafa doğru.
Şu taraf.
Hakkari.
Değil.
Ya ben bunu biliyordum ya.
Geçiyorum. Şırnak Silopi'ydi.
Şırnak.
Haziran 2025'te ülkemizde ilan edilen son milli park neresidir?
Belgrad Ormanı.
Kuğulu Park.
Son milli park.
<laughs> Son Milli Park.
Evet, 2'de 0, tebrik ediyorum.
Milli Park.
Evet.
Geben Vadisi.
Kafa kafa. Neresiydi?
Geben Vadisi.
Nerede ki?
Haziran 2025'te 270 kişinin ölümüyle sonuçlanan uçak kazası nerede gerçekleşti?
Şeyde. Güney Kore değil, Kuzey Kore değil.
Çin.
Endonezya değil. Oralar mı?
Yaklaştın.
Tayland.
Tayland.
Dünyada en çok
Çin.
Dünyada en çok ne ben anlamadım.
Nüfus.
O anladı mı?
Ha, nüfus mu?
Sen bekle. <laughs>
<laughs>
Açıkçası bunu devam ettirebilecek gücü hissedemiyorum kendimde.
Rusya.
Değil ya.
Japonya.
Yine oralar. Gelmiyor şu anda.
Ulan ineğe tapıyorlar be.
Hindistan.
Hindistan doğru.
Peki son sorum. 2026 Türk Dünyası Turizm Başkenti ilan edilen şehir. Türk Dünyası Turizm Başkenti.
Antalya.
Erzincan.
Arkadaşlar hemen KPSS'ye girin lütfen lütfen.
Biz içelim.
Bakın soruyu çok daha basitleştiriyorum. Türk dünyasının başkenti. Türk dünyasının başkenti olabilmesi için
Ankara. İstanbul. Türk Dünyası.
Allah'ım ölmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar çok özür dileyerek Ankara diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.